Dur. Hadi. Bekle burada, ben hemen döneceğim.
Neden bu kadar oyalandı? Sakar şapşal şey. Cüzdanını bırakmış. Alo, neredesin? Sen iyi misin?
Dinle. Fahad seni almaya geliyor. Onunla hemen eve git.
Sen niye gelmiyorsun?
Lütfen dediğimi yap. Tamam mı? Seninle evde görüşürüz. Benim burada yapmam gereken önemli bir iş var.
Önemli bir iş mi? Bana söylemediği kadar önemli ne işi olabilir ki? Eve dönene kadar onu endişe içinde bekleyeceğim.
Aaliya, acele et. Aaliya hadi gidelim.
Fuat abi, tapu.
Ben konuşamıyorum Aaliya. Sen ve Zeyn'in benim için yaptığı... Teşekkür ederim.
Fuat abi, dediğim gibi bana değil Allah'a teşekkür et.
Aaliya ama Zeyn nerede? Benden seni hemen almamı istedi. Ben de o aceleyle nedenini soramadım ve onun ne dediğini pek anlamadım. Her şey yolunda mı?
Bilmiyorum, ben de çok endişeliyim. Önemli bir işi olduğunu söyledi. Kafam karıştı. O hengame içinde bu kadar önemli nasıl bir iş olabilir ki?
Ayaz, sakin ol. Oradan yeterince uzaklaştık sayılır. Şimdi lütfen bana ne olduğunu anlatır mısın? Burada Bombay'de ne işin var senin? Ayat, lütfen cevap ver bana.
Lütfen önce, önce bana bir söz ver. Lütfen ablama bunlardan bahsetme, lütfen.
Buna sonra karar vereceğim. Önce sen soruma cevap ver.
Hayat, kimin telefonu seni bu kadar endişelendirdi? Eğer başın bir çeşit beladaysa bana hemen söyle. En kısa sürede bir çözüm buluruz.
Şey, bir adam var. Rocky. Onunla internetten arkadaş olduk. Bir gün Bhopal'e geldi. Merhaba Rocky. Ve manken olmak ister misin diye sordu.
Mankenlik yapar mısın? Günde tam yirmi beş bin rupi ödüyorlar.
O sırada ailemin de paraya çok ihtiyacı vardı.
Bu evi acilen kırk beş gün içinde boşaltmamız gerekiyor. Ya da bir milyon rupiyi geri ödemek zorundayım.
Bombay rüya gibidir. Orada bir mankene kaç para ödediklerini biliyor musun?
Yüz bin rupi mi? Eğer bunun gibi birkaç işte çalışırsam bu sayede ailemin evinin borcunu ödemesine yardım ederim. Indore'a bir okul gezisi düzenleniyor. Okuldaki herkes oraya gidecek. Üç günlüğüne.
Hayat, gidebilirsin.
Alo Rocky. Yarın sabah için bana bir bilet alır mısın lütfen?
Mankenlik ajansı işi başka bir mankene vermiş.
O zaman Bhopal'e geri dönmeliyim.
Bak sen zaten buradasın. Arada birkaç işe çık. Bu sayede eve birkaç yüz bin rupiyle dönersin.
Peki ne tür işler bunlar?
Şu anda Rangoor Sahay'ın evinin dışındayız ve buradan sizlere bahis şebekesi hakkındaki haberleri aktarıyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın. Polis kaynaklarından aldığımız bilgilere göre birkaç kişi tutuklandı ve bu arada telefonlarına el konuldu. Aynı kaynaklar ayrıca bize birkaç kişinin kaçtığını ancak onların da çok yakında yakalanacağını ifade etti.
Hay Allah. Zeyn acaba nerede? Umarım iyidir. Aman bana ne? Ama niye telefonunu açmıyor?
Bunlar sizin ve Zeyn'in kıyafetleri. Onları dolaba kaldıracağım.
Tamam.
Rangovir Sahay'ın evine düzenlenen baskından sonra bahis şebekesinin aslında ne kadar organize olduğu ortaya çıktı.
Hanımefendi, televizyon açık mı kalsın yoksa kapatayım mı?
Kapatın.
Tamam. <laughs> Uzaktan kumanda nerede?
Az önce aldığımız bir habere göre eskort kızlardan birinin bir şeyhle kaçtığı haberi kesinleşmiş oldu. Bu videoda da görüldüğü gibi şeyh eskort kızla birlikte uzaklaşıyor.
Ah, sonunda kumandayı buldum.
Bir saniye bekle.
Evet, gördüğünüz gibi şeyh eskort kızla birlikte kaçıyor.
Aman Allah'ım, bu bizim Zeyn. Ama yanındaki bu kız da kim acaba?
Aaliya, Fuat'ı buralarda gördün mü?
Aa, e, hayır yenge. Odasında da yok. Az önce baktım.
Nerede olduğunu Allah bilir.
Görüntülerden de anlaşıldığı gibi Arap şeyhi bir eskort kızla beraber olay yerinden uzaklaşıyor.
Zeyn nerede kaldın?
Bir işim var, sonra dönerim.
İş mi? Nasıl bir iş bu?
Her şeyi bilmek zorunda değilsin Aaliya.
Bitti mi? Şu önemli işin.
Lütfen ablama bir şey söyleme.
Seni ilgilendirmez. Özel bir mesele. Benim için önemli bir işti. Önemli. Bu arada bu kadar imalı konuşmana da gerek yok. Çok yorgunum dayısının yeğeni. Şu anda seninle konuşmamı bekleme.
Bazı cevaplara ihtiyacım var Zeyn. Umrumda değil.
Benim hiç değil. Abi, burada mıydın? Annem her yerde seni arıyor.
Ne oldu Fuat abi? Evrakı geri aldık. Her şey yoluna girdi artık.
Haber bütün kanallarda. Skandala karışanların isimleri ellerinde. Bir iki gün sonra her şey ifşa edilmiş olur. Babam olanları öğrenmiş olacak. Beni kayınpederim bile kurtaramaz artık.
Ah be birader. Kayınpederin sana kazık atıyor. El altından Raku'yla el sıkışıyor.
Ne?
Bu doğru. O Bay Ragu'nun hesabına çalışıyor. Buna şahidiz.
Bu nasıl bir ikiyüzlülük? Ben bir yalanı yaşıyormuşum meğer. Şimdi ne olacak?
Her şey düzelecek abi. Kimsenin elinde senin işin içinde olduğunu gösteren bir kanıt yok. Çünkü biz ortada hiçbir delil bırakmadık. Bu Barkat Royal'in tapusu.
Fatih abi, şimdi ne yapmak istiyorsun?
Aaliya, benim yerimde olsaydın eğer, sen, sen ne yapardın?
Benim yapacağımı sen yapar mıydın? Bir dakika. Aradığın cevabı Kur'an-ı Kerim'de bulacaksın.
Gerçek aynadır. Ruhun aynasıdır. Ona sırt çevirirsen ruhunun aynadaki aksini asla göremezsin. Gerçeğin üstünü yalanla örtmeye kalkma. Gerçeği bildiğine inanıyorsan bunu sakın saklama. Ben cevabımı aldım Aaliya. Doğru olanı yapacağım.
Doğru olanı mı?
Fatih abi ilk defa doğruları söyleyecek gücü buldu. Bu bir ilk. O yüzden gerçeği söyleyecek. Allah yardımcısı olsun, ona güç versin. Doğruluktan ayrılırsa bunun onu zayıf biri yapacağını biliyor. Benden mi kaçıyorsun? Yoksa kendinden mi Zeyn Abdullah? Birlikte kaçtığınız görüntülerdeki o kız kimdi? Nasıl bir suç işledin ki ne benimle yüzleşebiliyor ne de ne de sorularıma cevap verebiliyorsun. on üç gün kaldı değil mi? O halde ne diye takvimine işaret koymadığını söylesene. Beni karın olarak mı kabullendin?
Asla. Abim Fahat için yaptığın şeyle bu ailenin gelini olduğunu ispatladın. Ne diye boşa zaman harcayayım ki? Artık günleri saymam gerekmiyor. Söz konusu senden kurtulmaksa vakti geldiğinde olacak zaten.
Doğru. Ama bu sorumu cevaplamıyor. Bekliyorum.
Sana daha önce de söyledim. Çok yorgunum. Başka zaman konuşuruz. Ah.
Partiden bir kızla ayrıldın. Kimdi o?
Nereden çıktı?
Partiden birlikte ayrıldığın kız kimdi dedim.
Hiç kimse.
Görüntüleriniz haberlerdeydi. Arap şeyhi bir eskort kızla partiden kaçmaya çalışıyordu. Oradaki tek Arap da sendin. Kimdi o kız?
Kız falan yoktu benim yanımda.
Öyle mi? Bu ne o zaman?
O ruj izi böyle de bulaşmış olabilir. Beni karımmışsın gibi sorgulamayı bırak, tamam mı?
Kimdi o kız Zeyn?
Hey Allah'ım, sen hala orada mısın? Bir kızdı işte. İyi bir kız. İyi bir aileden. Orada zorla eskortluk yapmaya zorlanmış. Ben de bunu öğrenince ona yardım ettim. Hepsi bu.
Durum öyleyse eğer ne diye yalan söyledin?
Sen yalan söyleyince ben tavır koymuyorum. Bu arada sana ne zaman yalan söyledim ki ben?
Önemli bir işin olduğunu söylemiştin.
Çaresiz bir kıza yardım ettim dedim ya. Bu önemli değil mi? Bak beni karım gibi sorgulamaktan vazgeç.
Karının ve sorgulayacağım. Sıkıysa engel ol. Engel ol. Engel ol. Engel ol.
Yani
Yani demek istiyorum ki birinin iyiliği için olduğu sürece yalan söylenebilir tabii. Aa, mesela benim Fuat abi için yalan söylemem gibi. Çünkü o zaman gerçeği söylemek imkansızdı.
O gün senin için imkansız olan şey, bugün de benim için imkansız.
Peki kimdi o kız? Ona ben de yardımcı olmak isterim.
Yok artık. Şimdi sosyal hizmetli mi oldun? Yardımsever biri olman umurumda değil. Annemden yeni fırça yemedin mi? Arada ben de payımı aldım. Bu senin fikrindi. Kılık değiştirip o partiye gidelim. Seninle başka macera yaşamak istemiyorum. Anladın mı?
O kadar böbürlenme. Ne sanıyorsun? Ben de seninle macera yaşamak için ölmüyorum. Hı. Hı.